Cem Bey, turizmden devam edelim. Antalya ve diğer illerimizdeki turizm işletmeciliği çok vasatlaştı. Yaklaşık 15-20 yıldır aynı hizmet veriliyor. Üzerine herhangi bir şey katılmıyor. Gerek 5 yıldızlı otellerimizin gerekse butik işletmelerin durumu ortada. Bu yılda birçok haber çıktı. Turistlerin artık eskisi gibi gelmediği vesaire vesaire. Bu kaçan yerli ve yabancı turisti nasıl geri getirebiliriz?
Ayhan Bey, şimdi kendimizden yola çıkarak gidelim. Yani biz turist olarak başka bir ülkeye gittiğimiz anda neye dikkat ediyoruz? Emniyete, kaldığımız yerin hijyenine dikkat ediyoruz. Kaliteli bir yer olmasına bakıyoruz. Yediğimiz yemeklere dikkat ediyoruz. Değil mi? Ondan sonra ve o şehirdeki entertainment'a bakıyoruz. Yani eğlence durumuna bakıyoruz. Nerede ne yerim, nasıl içerim, nasıl eğlenirim ona bakıyoruz. Bu insanların kültürü nedir? Nasıl eğleniyorlar, ne yaşıyorlar günlük hayatlarında diye ona bakıyoruz. Başka da işte yurt dışına gittiğinizde turizmi force eden orada bir yerleşik hayat var. O force eden yerleşik hayatın içerisine karışan bir turist kitlesi var. Neden? Çünkü oradaki o turizmin ana yapısını oluşturan yapı esas itibariyle turizmin, turistin ilgisini çeken yapı. Yani işte Noel ışıkları diye Alzas bölgesine gidiyoruz. Adam evleri süslemiş, ışıklandırmış falan. Alzas'a gidiyoruz. Geceleri buz gibi havada o Noel'de ışıklandırılmış evleri izlemek için, seyretmek için oraya gidip bakıyoruz. Ya da işte bir Sen Nehri, Ren Nehri tekne turu yapıyoruz. Oradaki şeyleri görmek için, eğlenceyle beraber. Festivaller var, o festivallere katılmak için gidiyoruz. Yılbaşını geçirmek için gidiyoruz. Bakın, onların orada bir yerleşik kültürü var. Biz o kültüre dahil oluyoruz. Ya da adam öyle turizm etkinlikleri yapmış ki. Mesela İngiltere, ben bu noktada hayrandır. Daha önce söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum. Olmayan şeyi turistik olarak satan bir şey adam. Yani ne yapmış işte, bir Golden Eye yapmış. Dönme dolap. Onu satıyor. Neyi satıyor? Telefon kulübesini satıyor. Neyi satıyor? Taksisini satıyor. Neyi satıyor? Madame Tussauds'u satıyor. İngiltere'de sokaklar hep aynı. Tarihini satmıyor. Ne zaman İskoçya'ya, kuzeye doğru gidersiniz o zaman işte şatoları, matoları falan görüyorsunuz. Bir de Buckingham Sarayı var gittiğinizde Londra'da gördüğünüz o var. Green Park'ta dolaşırsınız edersiniz o kadar. Park her yerde park. Ama kültür dediğiniz anda bir İngiliz bar kültürü var. O bar kültürüne siz de katılıyorsunuz. Bir parklardaki yapılan eğlence kültürü var. Ona katılıyorsunuz. Şimdi soruyorum, geliyoruz Antalya'ya. Antalya'da Turistin Antalyalı tarafından, Antalya'da yaşayanlar tarafından force etmiş olduğu hangi kültüre iştirak etme şansları var? Böyle bir şansları yok. Antalya'da bakınız Konyaaltı Beach Park bir hareketlendirildi. O bölgede oturanların en büyük şikayetine gürültü. Ya bir beach parkta müzik çalınmayacak, disco tarzı yerler olmayacak, eğlence olmayacak ama Türkiye'deki gibi şey değil. Yani bizim kendi kültürümüzdeki gibi kalitesini düşürerek değil. Kaliteli anlamda söylüyorum. Bir disk jokey performansının olmadığı plaj mı olur ya? Bu dünyanın her yerinde bu böyle. Yapabilir misiniz Antalya'da? İnsanlar karşı çıkar. Çıkmadılar mı? Çıkıyorlar. Siz kendi kültürünüzü Konyaaltı Beach Park'ta yaratabildiniz mi? Yaratamıyorsunuz. Peki buna ne engel oluyor? Konyaaltı Beach Park'a şikayet edip ama bunun da yurt dışına gittiği zaman o şehir merkezinde yapılan etkinliklere katılan pek çok insan var. Orada şikayet etmiyor gürültüden. Ama burada şikayet ediyor. Sosyal dokuyu anlatmaya çalışıyorum size. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir şey olabilir mi? Ondan sonra öteki taraftan dönüyoruz. İşte çıktınız geldiniz Almanya'dan. Fethiye'de bir günde bu koylara gidelim dediniz. Bir tekne turu aldınız Ayhan Bey. Sizi karşılayan ne orada? Hangi profesyonel bir tekne işletmeciliğini görüyorsunuz orada? Sizi karşılayan kişiden tutun, orada almış olduğunuz koylara gittiğinizdeki hizmetlere tutun. Herkes illa 5 yıldız otelde kalacak değil. Hangi hizmetleri alıyorsunuz? Hangi turistik bir enstantaneyle karşı karşıya kalıyorsunuz? 30 yıl önce neyse 30 yıl sonra da aynı. Sen sıfırsın, denizin temizse varsın, doğan güzelse varsın. Adam seni bırakıyor bir kenara. Ha deniz temizmiş diyor. Doğası da yeşillik diyor. Tamam güzel bir de koy diyor. Dalga da yok diyor. Ben burada güzel yüzerim diyor. Su da sıcak diyor. Buna bakıyor. Yediğim yemekten de zehirlenmezsem iyidir diyor. Kalktınız geldiniz 5 yıldızlı bir otele. Turistiz. Otellerdeki animasyonları da biliyorsunuz. Eskiden çok yaratıcı animatörler vardı. İçlerinden pek çok tiyatro sanatçısı da yetişti. O derecede kaliteli bir animasyon grupları vardı. Şimdi bakıyorsunuz animasyon adı altında otellerde yapılan saçma sapan bir takım şovlar var. Yani turistin orada eğleneceği, aktif olarak animasyon içine katılabileceği bir kültür de sergilemiyorsunuz. Göstermelik haftada bir gün Türk gecesi yapıyorsunuz. Orada da yapmış olduğunuz Türk gecesi, Türk gecesinden başka her şey. Gelelim yemek işine. Turistik tesis mutfağından yemek yediğinizi düşünüyoruz. Şimdi düşünelim. Açık büfeye gittiniz. Baktınız her şey var görsel olarak. Aldığınız lezzete bakıyor musunuz? Ya 5 yıldızlı otelde kahvaltıya çıkıyorsunuz. Kahvaltını vasat. Ya öğle yemeği mi diyorsunuz? Öğle yemeği vasat. Hani hadi akşam güzel olur diyorsunuz. Akşam vasat. Endüstriyel bir mutfak. Cost kontrol temel alınmış. 5 yıldızlı bir otelden bahsediyorum Ayhan Bey. Ya bunun bir kalitesi, özeli olur, bir şeyi olur. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey yok. Her şey buzdolabından çıkmış, gelmiş. Saatler öncesinden hazırlanmış, bir masaya konmuş, sıcak havada pörsümüş, domatesler terlemiş.
Böyle bir sahneyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Düşünüyorsunuz, acaba yesem mi yemesem mi? Zehirlenir miyim, zehirlenmez miyim? Çünkü cost kontrol mantığıyla da alınmış olduğu için pek çok ürün orada düşük maliyete de kaçılmış olduğu için bakıyorsunuz sırıtıyor orada, kendini gösteriyor. Ya ben Tayland'da bir yılbaşı günü yaşadım. Bir de normal gün yaşadım. 5 yıldızlı bir otelde. Açık büfelerine de gittim. Alakart restoranlarına gittim. Böyle bir şey görmedim Ayhan Bey. Yani olağanüstü bir mutfak vardı karşımda. Olağanüstü bir kalite vardı. 5 yıldızlı otel. Aynı otelin Türkiye'deki temsilciliği var. Ona gittiğimiz zaman Tayland'daki kaliteyi bulamıyorsun. Soruyorum neden? Turizm de son derece vasatlaşmış durumda maalesef. Yani bir bedel ödüyoruz. O bedelin karşısında almayı beklemiş olduğumuz bir hizmet var. Orada da maharetli olduğumuz yer ne? İşte odalardaki hijyeni sağlıyoruz. Odalar güzel, mobilyalar yeni, deniz çok şükür ki hala temiz. Arkamızda da sağında solunda da peyzajla düzeltilmiş bir doğa var. Ya bu zinciri kırmak, çıkmak zorundayız Ayhan Bey ya. Bunun adı turizm değil ya. Buraya gelen turistler de bizim beklediğimiz turist değil. Şimdi siz bu kalitede bir turizm yaparsanız eğer, fiyatları biraz yükselttiğinizde beklediğiniz turist ülkenize gelmez. Çünkü o zaten sizin hedef kitlenizde değil aslında. Size gerçekten turist olarak gelecek olan bir kişi değil. Kalitesi düşük. Gelmez. Gelmediği zaman da ondan sonra turizm sezonu kötüye gidiyor dersiniz. Bodrum'u bomboş görürsünüz. Kemer'i bomboş görürsünüz. Alanya'yı bomboş görürsünüz. Sokaklarda rahat rahat siz size biz bize dolaşırız. Böyle bir manzarayla karşı. Ya bu kafanın değişmesi gerekiyor Ayhan Bey. Evet, elit bir takım çalışmalar yürüten, kendini yenilemek için uğraşan, inovasyon içerisine giren bu konuda bir takım gruplar yok mu? Var. Ama bununla birlikte önemli bir kesimi tamamıyla cost kontrol mantığı içerisinde çalıştı ve turizmde verilen hizmet kalitesinin son derece düştüğünü görüyoruz. Ben bu noktada Turizm Bakanlığı'nı, turizmin vermiş olduğumuz örneklerindeki tesisler bazında çok ciddi bir denetime davet ediyorum. Gerekirse bu 4 ve 5 yıldızlı otellerin yıldız sayılarını düşürelim. Çünkü bunlar 5 yıldız kalitesinde hizmet üretmiyorlar. Bakın yapısı 5 yıldızlı olabilir ama işletmesi 5 yıldızlı değil, 2 yıldızlı. İşletmesi 2 yıldızlı olan bir turistik tesis 5 yıldızlı kalitesinde inşa edilmiş olsa da 2 yıldızlıdır. Bu sebeple turizm eğitimi, turizmcileri ayrı bir yönlendirmesi mi? Bu noktada yapılacak bir takım eğitim çalışmaları varsa bu çalışmanın yapılması mı gerekiyor? Bunların hepsinin yapılması gerekiyor. Belki de komple bu işin pazarlaması olarak sistemin değiştirilmesi gerekiyor. Şu anki Turizm Bakanımız bir kültür turizmi noktasında Pek çok çalışmalar yaratıyor. Arkeolojik çalışmalara çok ciddi anlamda destek veriyor. Alternatif turizminin destinasyonlarının gelişmesi için takdirle izliyor. Bu konuya da el atmasını istiyoruz. Çünkü bu konuya el atılmadığı takdirde biz ülkemizden geldiği zaman çok memnun kalarak gidecek, eğlenecek, Türk kültürüyle iletişim içerisinde geçme niyetinde olabilecek pek çok potansiyel insanı kaybediyoruz. Bu kaybetmiş olduğumuz kayıp sadece turist kaybı olarak kalmaz, az sonra siyasi bir kayıp olarak da karşımıza çıkar. Çünkü ülkemize gelip bizi tanıyan insanlar Türkiye ile ilgili olarak ön yargılarını Türkiye'ye geldikten sonra kırıp atıyorlar. Türkiye bize anlatıldığı gibi değil diyorlar. Biz yanlışlara bu noktada düşemeyiz. Turizm Türkiye'nin yurt dışındaki aynasıdır. Turizm sektöründe yanlışlar yapamayız Ayhan Bey. Bu kadar cevap vereyim şimdilik.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.